Merhabalar. Bu videomuzda DEERCO VILI PLC modelindeki hafızada kalıcı M, Word ve Counter adreslerimizi inceleyeceğiz. Adres tablomuza ulaşmak için araçlar klasörü altındaki eleman tür ve kullanım aralıkları butonuna tıkladığımız zaman karşımıza adreslerimiz çıkacak. Word adresleri için 0 ila 949 arasında hafızada kalıcı olmayan wordlerimiz vardır. Hafızada kalıcı wordler için ise Word 950 ila 1189 adresleri arasında hafızada kalıcıdır. Counter adresleri olarak da 0 ila 69 arasında hafızada kalıcı olmayan, hafızada kalıcı olan ise counter 70 ila 99 arasındakilerdir. M bitleri olarak da hafızada kalıcı olmayanlar normal olarak M0.0 ila 23.15 arası, M24.0 ila M29.15 arası da hafızada kalıcı M bitlerimizdir. Hafızada kalıcı Word, Counter ve M bitlerini deneyelim. M0.0 bitimiz ile bir adrese taşıma işlemi yapalım. Bir değerimizi 10 değerini Word 0'a signet olarak atsın. Bir counter sayıcımızda 5 değerine kadar counter 0'ı saydırsın. Burada yükselen kenar kullanmamız gerekiyor. Şurayı bağlayalım. Ve hafızada kalıcı olmayan bir M bitimizi setleyelim. M 1.0 olsun. Ve yine aynı M0.0 adresimizde hafızada kalıcı bir Word adresimize 20 değerini göndersin. Hafızada kalıcı olan adresimiz Word 950'den itibaren başlıyordu. Bir counter adresi counter'da da counter 70 sayıcımız 10 değerine kadar saysın. Counter 70. Yine buraya da yükselen kenar koyalım ve elemanlarımızı birleştirelim. Hafızada kalıcı olarak marker adresimizde 24.0'dan başlıyordu. 25.0'ı deneme amaçlı koyalım. PLC'mize COM1 üzerinden 485 ile bağlıyız. Bağlantı ara dedikten sonra programımızı gönderelim.
Startımızı verdikten sonra online olalım. Evet, ikisinde de ayrı ayrı göndermemek için aynı M bitini kullandık. M0.0'ı gönderdik. Word 0 adresimiz 10, Word 950 adresimiz 20. Aşağıdakiler hafızada kalıcı, yukarıdakiler hafızada kalıcı olmayanlar. Counter 0 adresimiz 1 ve Counter 70 adresimiz yine 1. Şimdi birkaç defa kapatıp açalım, counterlarımız da yükselsin. Evet, şu anda 953 ve M25.0'ımız setli. Bu haldeyken güç kaynağımızın enerjisini kesiyoruz ve tekrar geri veriyoruz. Evet, tekrardan online olduğumuzda ise Word 0 adresimiz hafızada kalıcı olmadığı için 0, burası da 0 ve M1.0 adresimiz setli olmayacaktır. Hafızada kalıcı adresimiz ise 20 göndermiştik. C73 değeriydi ve M25.0'ımız setli şekilde PLC ilk açılışta ekrana geldi.